Evet, balık çok güzel, faydalı bir şey.
Sofraya düşen olur, korkayım burada yaralı döşen olur, korkayım.
Evet, nasıl hamsimizi beğendin mi? Çok güzel değil mi? Evet.
Sesler öncesinde şairimiz gider, milattan öncesinde şairimiz gider, milattan öncesinde şairimiz gider. Yaşa!
Öyle bir tut abi elinde.
Patlasın düşmanımız.
Ben Mersinliyim. Çocukluktan belli bu işi yapıyorum. 5 yaşından belli balık ticaretiyle uğraşıyorum. 10 senedir Urfa'dayım. Balık ticaretiyle uğraşıyorum. Biliyorsunuz, daha önceden de görmüşsünüzdür beni. Ben Mersin'den geldim geleli Urfa'ya, Urfa halkına balığı alıştırdım. Şu anda balık gayet iyi gidiyor. Yani Urfa halkı balığa alıştı. Sezonumuz biliyorsunuz bir ay önce açıldı. Fakat biraz havalar sıcak diye şu anda biraz durgun geçiyor. Ama bizim için problem yok. Görüyorsunuz, tezgahımızdaki balıklarımızı görüyorsunuz. Biz genelde deniz balığı satıyoruz. Akdeniz, Karadeniz, Marmara bölgesinden balık getirtiyoruz. Şanlıurfa'nın halkına hizmet için biz bunu yapıyoruz. Zamanı gelince zaten biliyorsunuz bizde büyük ton balıkları gelecek. Ton balıklarını da halkımıza hizmetine sunacağız. Şimdi bizde bütün Akdeniz'in bütün balıkları mevcut. Karadeniz hamsisinden tutun, deniz çuprası, deniz levrek, sardalya, çupra, palamut, İstanbul palamutu, çinekop, alabalık, somon, ton balığı, her çeşit balığımız mevcuttur. Fiyatlarımız şimdi şu anda uygun. Çünkü niye uygun? Çünkü havaların sıcaklığından dolayı biz halka hizmetinden dolayı balıkları biraz hesaplı veriyoruz. Hesaplı verdiğimiz için milletimiz de gelsin, Urfa halkı da gelsin, balığını alsın, temiz temiz yesin. Mesela deniz çuprasını biz 120 liraya veriyoruz. Deniz levreği 140 liraya veriyoruz. Sardalyanın kilosu 50 lira. İstavrit, Karadeniz istavriti 50 lira. Somon balığının kilosu 100 lira.
Kefal balığın kilosu 100 lira. Değişiyor. Hamsinin kilosu 40 lira. Zaten biz hamsiyi genelde Urfa'da temizlenmiş olarak veriyoruz. Çünkü halka bir hizmettir bu. Biz bu geleneğimizi sürdürüyoruz. Şimdi Urfalılar en çok Akdeniz bölgesinden gelen çupra, levrek, Karadeniz bölgesinden gelen hamsi, bu cins balıkları yiyor. İster istemez enflasyonun değişik şeyine göre bizim balık ticaretimizdeki fiyat farkımız da mecburen artıyor. Çünkü mazota zam geldi, emek biliyorsunuz yükseldi. Yani bunların hepsi para olduğu için biz elimizden geldiğince balık fiyatlarını ucuza vermeye çalışıyoruz. Çünkü biliyorsunuz balık kokucu bir maddedir. Biz devamlı elde bırakmamak için günlük satıyoruz, günlük tükettiriyoruz. Çünkü niye? Balığı ne kadar taze satarsanız o kadar müşteriniz olur, o kadar ilgi çekersiniz, o kadar da tutunursunuz. Tabii Urfa gibi sıcak bir yerde de bu ister istemez lazım. Sonra biz burada Urfa'da biliyorsunuz biz devamlı hizmet yapıyoruz. Nasıl hizmet yapıyoruz? Balığı alıyoruz, temizlettiriyoruz. Aldıktan sonra, temizlettikten sonra burada balığı ızgaramız var. Izgaramızın yanında yağımız var. Yağı da ızgarada pişirttirip lokantada yemeğe sunuyoruz. Yani bu bir hizmettir. Balıkta şimdi omega 3 vardır. Omega 3 de yani çocuklarımız için, mesela orta yaşlılar için gerekli olan bir şeydir. Omega 3 dediğiniz zaman yani balık en az haftada bir gün tüketilmeli. Yani etten çok faydası olan bir şeydir. Bir de yani eti yiyorsunuz, ne olduğu belli değil. Ama balığı yediğiniz zaman gözünüzün önünde ne yediğinizi biliyorsunuz. Şimdi hava soğuyunca ister istemez balık yağlanacak. O zaman istiyoruz ki temennimiz yani balık fiyatları daha da ucuzlasın. Urfa halkı da gelsin balığını alsın. Yani memnun kalacak bir şekilde onlar da memnun kalsın, biz de memnun kalalım. Biz de bunu istiyoruz yani.